Efendim, Fox Haber'in çok kıymetli bir izleyicisinin bir mesajı, e, o kadar iyi tarif etmiş ki benden iyi. Sürekli devletin gücünün sınanmasından bahsediliyor. Devlet sadece kaba güçten ibaret değildir ki. Şefkatli yanı da vardır. Bir deneseler belki de gerçek güç şefkattir. Bir anlasak, bunun üstüne söyleyecek bir şeyim yok. Şimdi bir başka haber, onda da bir anlasak var tabii. Son yaş toplantısında, yani Yüksek Askeri Şura toplantısında Tuğgeneralliğe terfi ettirilen bir isim. Gözaltına alındı, FETÖ itirafçısı oldu. Peki yıllarca nasıl fark edilmedi?
En son terörist bölgemizde etkisiz hale getirinceye kadar harekat devam edecek.
Fethullah Gülen bana o dönem rütbem olan teğmen yani tek yıldızı taktı ve elini öpüp ayrıldım.
Bu sözler son Yüksek Askeri Şura'da alınan kararla Tuğgeneralliğe terfi ettirilen Serdar Atasoy'a ait. En kritik görevlerden Kara Kuvvetleri Komutanlığı İstihbarat Başkanlığı'na atandı altı ay önce. Ankesörlü telefonla FETÖ'cülerle görüştüğü şüphesiyle başlatılmadı göreve. Kasım iki bin yirmide emekli edildi. Soruşturma derinleşince de FETÖ itirafçısı oldu. Atasoy'un iki bin on yedi yılında da FETÖ'den gözaltına alındığı, serbest kalıp görevine devam ettiği ortaya çıktı. Emekli askeri hakim Ahmet Zeki Üçok'un iddiasına göre terfi edilmeden emekli edilmesi yönünde hazırlanan rapor dikkate alınmadı.
iki bin yirmi Şurası öncesinde Serdar Atasoy ile ilgili olarak Kara Kuvvetleri Komutanı Ümit Dündar'ın bizzat bu kişi elli dördüncü madde kapsamında emekli edilsin diye rapor hazırlamış olmasına ve bu raporun Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler tarafından imzalanarak Milli Savunma Bakanlığı'na gönderilmesi, oradan da Cumhurbaşkanlığı'na ve tekrar dönüşünde ise buradan Askeri Şura'da bu kişinin terfi etmesi anlaşılabilir bir şey değildir.
yirmi yedi Ocak'ta yani geçen hafta gözaltına alındı emekli Tuğgeneral Serdar Atasoy. FETÖ'yle bağlantısını kabul edip itirafçı oldu. Harp okuluna FETÖ'nün ele geçirdiği sorularla girdiğini anlattı. on beş Temmuz hain darbe girişimi sırasında Bangladeş'te albay rütbesiyle askeri ateşeydi. FETÖ'cülerin emirlerini uyguladı. Sonra da FETÖ'yle bağlantılı olduğu şüphesiyle Türkiye'ye çağrıldı ama o soruşturmadan ceza almadı.
Bu kadar incelemeden bir kişinin geçebiliyor olması o kişinin yine bazı kişiler tarafından korunduğunu düşünür.
Albay olmasına rağmen iki bin on yedide ikinci Ordu'da harekat başkanı oldu. Çok önemli harekatların yaşandığı üç yıllık süreçte Ağustos iki bin yirmiye kadar bu görevini sürdürdü. Bu görüntü de yirmi bir Ocak iki bin on sekiz tarihinden Suriye'nin kuzeyindeki Afrin'e düzenlenen Zeytin Dalı Harekatı'nın ikinci gününden yer Hatay Harekat Merkezi.
Amacımız istikrarın ve barışın sağlanması.
Askerlerin Yüksek Askeri Şura'da etkinliği tamamen ortadan kalkmıştır. Bunun da en somut kanıtı Serdar Atasoy'un Silahlı Kuvvetler tarafından emekli edin denmesine karşın Yüksek Askeri Şura'da terfi ettirilerek Tuğgeneral yapılmasıdır.
Son Yüksek Askeri Şura kararıyla Tuğgeneralliğe terfi ettirilen Serdar Atasoy üç ay içinde emekli oldu.
En son terörist bölgemizde etkisiz hale getirinceye kadar harekat devam ediyor.
Kısa süre sonra da gözaltına alınıp itirafçı oldu. FETÖ bağlantılarını anlattı. Etkin pişmanlıktan yararlanarak serbest bırakıldı.
Bu süreç içerisindeki bu atamaları yapan, bu terfiyi yapan kişilere kimler tarafından Serdar Atasoy'un tavsiye edildiğinin bulunmasının Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisindeki Fethullahçı yapının çözülmesinde çok önemli bir rol oynayacağına inanıyorum.